Herkese selamlar. Bugün bu başlık doğru mu bilmiyorum ama bitmesi gerektiği halde bitmeyen ilişkiler üzerine biraz sohbet edelim ve bir jaas seansı yapalım. Ya da akışa göre sorular soralım, akses prosesleri kullanalım istedim. Çünkü Merkür Retrosu geliyor ve Merkür Retrosu geldiğinde de herkes, değil mi, en çok bu akla geliyor, eski sevgililer, eksler, nextler vesaire gibi konuları konuşmaya başlıyor. Beklentiler de başlıyor. Genellikle birilerinin bize dönmesini çoğunlukla bekliyoruz. Böyle bir şey var. Bazen dönen biz oluyoruz, çok fark etmiyoruz. Ha, dönmedi artık dayanamadım ben döndüm diyenler oluyor. Dolayısıyla aslında tabii ki Merkür Retrosu sadece aşkla, ilişkilerle ilgili değil, eksler, nextler vesaire bunları konuşmayız. Çok daha ötesi. Çünkü Merkür'ün aslında bir iletişim gezegeni olduğunda göz önünde bulundurursak en önemli karma, retroda dediğimiz noktada karmayı konuşuruz çünkü. Konuşmak ve doğru iletişim kurmakla ilgili. Demek ki doğru konuşamamışız, doğru ifade edememişiz. Çoğunlukla belki birinin kalbini kırmışız, belki birilerinin bizim kalbimizi kırmasına müsaade etmişiz. Bir iletişim sorunu olduğundan bahsederiz ve dolayısıyla Merkür Retrolarda da genellikle bu sorunlarla ilgili konularda düzeltme fırsatı, iyileştirme fırsatı, içe dönme fırsatı, düşünme, gözden geçirme fırsatı elde ederiz. Ve beraberinde de o konuyu çözer ve gerekirse helalleşiriz. Tabii ki burada çok konuşulmayan yine Merkür aslında giderek kardeşlerle ilgilidir. Kardeşlerle ilgili yaratılan karmaları da ifade eder. Ama burada amacım yani kardeşleri konuşmak, Merkür Retrosu'nu konuşmak değil. Merkür Retrosu'nu artık hem Ağustos ayı yorumlarında anlattım, yeni ayın arasında bir yere anlattım. Fix artık dönüyoruz, dolaşıyoruz. Hepiniz Merkür Retrosu ile ilgili bazı klasikleri biliyorsunuz. Biz bunu hayatımıza nasıl dönüştürebiliriz? Nasıl daha güzel bir enerji yaratabiliriz? Asıl olay bu. Sorduk, bıraktık. Ben artık hani burada yeni alan açmayı seçiyorum. O yüzden de böyle güzel, akıcı, akışkan sorular sormayı da seviyorum. Bu enerjiyi kendi hayrıma nasıl kullanabilirim, nasıl dönüştürebilirim, nasıl daha iyi hale getirebilirim? Gerçekten önemli. O zaman şimdi madem bu konu da açıldı, ilişkiler açılacak dedik. İlişkiler açıldı, bitmesi gereken, bitmemesi gereken, ne gereklilik ne gibi soruları da ben kendime sıklıkla sorarım. Hep bir şey var ya, dolunayı konuşurken çoğunlukla benim de zaman zaman kullandığım malum bir kelime var. Bitmesi gereken ilişkiler bitecek. Sonunda da biz teselli olarak kendimize şey diyoruz. Evet, bitmesi gerekiyordu, bitti. Gereklilik ne? Bir Yani insan sesli düşündüğünde soruyor, gereklilik ne ya? Aslında burada benim nacizane düşüncem gereklilikten daha öte aslında hayatımızda görevini tamamlayan, belki birlikte yaratımdaşlığımızı sürdüremediğimiz insanların da gitmesiyle ilgili bir şey, o bitmesi gerekenler. Bir de bitmeyenler var biliyorsunuz. İşte o bitmeyenler de işte sürekli ayağa dolanan, bazen aylar, bazen yıllar geçse de ilerlemeyi zorlaştıran, görünürde zorlaştıran, belki özünde de aslında katkı sağlayan, yani ruhun ne şekilde dönüştüğünü de bilmiyoruz ki. Seni oyalıyor dediğimiz bir ilişki aslında ruhuna ciddi anlamda sabrı, katkıyı da sağlıyor olabilir. O yüzden tabii ki her ilişkide bu ilişki bana nasıl katkı sağlar, ben bu ilişkiye nasıl katkı olabilirim sorusunu sormak lazım diye düşünüyorum. Dolayısıyla hadi şu sürekli tekrar ettiğimiz, bir türlü içinden çıkamadığımız arkadaşlıklarımız, dostluklarımız, ilişkilerimiz, aşklarımız, bunlarla ilgili bir jaas seansı yapalım. Niyetimizi edelim. Daha önce jaas seansına katılmamış dostlar için klasik bir hatırlatma yapacağım. Jaas Jean Adrienne arınma sistemi ve bir kılavuzumuz var elimizde. Jean Adrienne'in bize sunduğu bir kitapçığımız var. Kitapçığın yönlendirmelerini izliyoruz. Az sonra size çoğunlukla 3 tık diye bir şey söyleyeceğim. 3 tık dediğimde iki gözünüzün ortasında ajna çakranıza şöyle 3 kez yavaşça acıtmayacak şekilde vurmanızı isteyeceğim. Üçüncü göz çakramızı uyarmış oluyoruz böylece. Bir anlam arayışına ihtiyacımız yok akış boyunca. Zamansız bir zamanı ne zaman dinlerseniz o zamana niyet ediyorum. Tekrar dinlemeye ihtiyacınız yok. Bu videoyu bir kere dinlediniz, bir başka sevdiğiniz arkadaşınıza atabilirsiniz. Onun da bu videodan, o jaas akışından bir alacağı varsa dinleyecek, alacağı yoksa o anda o videonun önüne çıkmayacak. Belki bu videoyu çekildiğinden 3 yıl sonra izleyecek dostlar da var aramızda. Yani o zaman ihtiyacı olduğu için izleyecek, alıp kabul etmesi yeterli. Tekrar tekrar dediğim gibi yapmaya gerek yok. Anlam aramıyoruz. Bir şeyleri, aa bu neydi, ben burada bir şey çıktı, bir şey geldi, bir şey gitti, şöyle hissettim gibi bir duygunun içine kapılmak zorunluluğumuz yok. Sadece alıp kabul etmek önemli diyorum. O yüzden hadi birlikte şu bitmeyen ama bitmesi gereken ilişkileri şifalandırmak üzere niyet edelim. Jaas seansı yapalım. Buyurun, başlıyoruz. Birlikte dua ederek başlayacağız. Her jaas seansında dua etmek adettendir, olması gerekir. Ve kapanışta da birlikte dua edeceğiz. Var olan her şeyin yaratıcısı, bu videoyu izleyen grubu ya da kişileri sana havale ediyorum. Ve onun yükselişine giden yolu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürmeyi talep ediyorum.
İlişkilerle ilgili bitmeyen ve yeniden yeniden başlayan ama belki de vadesini dolduran bu ilişkilerle ilgili, bu ilişkilerin sorunlarıyla ilgili senden bunların kaynağına götürülmeyi talep ediyorum ki bunları yaratılmış oldukları yerde, zaman içerisinde geriye ve ileri doğru, tüm realitelerde ve zaman uzay sürekliliğinde bu çalışmaya katılan kişi ya da kişilerin ruhunun en yüksek iyiliği için ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim değil, senin iradene göre olsun. Bizim değil, senin iradene göre olsun. Bu çalışmaya izinli miyiz? Kas testiyle ilerliyor oluyorum burada. Evet. Bu çalışmaya katılan kişi izinli mi? Evet. Teslimiyette miyiz? Evet. Anahtar dosyalarla mı başlıyoruz? Evet. Birlikte anahtar dosyalara gideceğiz. Kaçıncı dosya? 4. Kaçıncı çeyrek? 2. Kaçıncı madde? 5. Bahaneler, kişinin uygunsuz davranışlarını haklı kılmak adına edindiği duruş ve savunmacılık. Bu konuda hiçbir şey yapamam. 3 tık. Ajna çakramıza yavaşça 3 tık yapıyoruz. Anahtar dosyalarla mı devam ediyoruz? Evet. Kaçıncı dosya? Tekrar 4. Kaçıncı çeyrek? 3. Kaçıncı madde? 7. Yine bahaneler, uygunsuz davranışlarımızı haklı kılmak adına edindiğimiz duruş ve savunmacılık. Kimse bana yardım etmeyecek. 3 tık. Anahtar dosyalarla mı devam ediyoruz? Evet. Kaçıncı dosya? 5. Kaçıncı madde? Kaçıncı çeyrek? 4. Kaçıncı madde? 5. Reddetme, kişinin yeteneklerini, öz kaynaklarını veya gücünü içinden dışarı çıkarıp onu çevreleyen alana yerleştirmesi. Besleme. 3 tık yapıyoruz. Şimdi birlikte bir şekil hayal edeceğiz. Herkes elbette kendi adına bir şekil hayal edebilir. Bir yuvarlak, bir kare, bir üçgen, bir çizgi, bir nokta. Herhangi bir şekil. Onu aldık, o şekli. Şimdi yavaş yavaş kendi vücudumuza doğru çekiyoruz ve vücudumuzda nerede eksiklik olduğunu düşünüyorsak o şekli oraya bir puzzle'ın parçasıymış gibi bütünleştiriyoruz. Çektik, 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 çektik ve bütünleştirdik.
Bitti mi? Evet. Anahtar dosyalarla mı devam ediyoruz? Evet. Kaçıncı dosya? 7. Kaçıncı çeyrek? 1. Kaçıncı madde? 7. Tabu, kişinin şimdiki yaşam ve geçmiş yaşam bağlantıları tarafından konulmuş yasaklar. Kolay bir sevgiden keyif almaya izinli değilim. 3 tık. Çok anlamlı değil mi? İlişkileri karmik açıdan, aile, kültür, din, aile bağları açısından kolay yaşamaya izinli olmadığımıza dair bir inanç var. 3 tık yaptık, devam ediyoruz. Anahtar dosyalarla mı devam ediyoruz? Evet. Kaçıncı dosya? 1. Kaçıncı çeyrek? 1. Kaçıncı madde? 5. İnanç, iç benliğin gerçek olarak kabul etmiş olduğu gereksiz varsayımlar. Bana çok kızgınlar. 3 tık. Anahtar dosyalarla mı devam ediyoruz? Hayır. Kaynağa mı gidiyoruz? Evet. Birlikte bunların kaynağına gideceğiz. Kaçıncı çeyrek? 2. Kaçıncı madde? 4. Kaynak söz konusu etkinin kökeni arkadaşlar. Kayıp ata, saklanmış. 3 tık. Ailenizde kayıp bir ata olabilir. Saklanmış, bilmediğiniz, adı konuşulmayan, anılmayan, söylenmeyen, ifade edilmeyen. Bulmak zorunda değilsiniz, uğraşmak zorunda değilsiniz. Sadece 3 tık yaptık. Okay. Olguyla mı devam ediyoruz? Evet. Kaçıncı çeyrek? 2. Kaçıncı madde? 8. Olgu, yol açtığı yaraların anılarından dolayı iç benliğin kendini olumsuz bir yönde yeniden yapılandırmasına neden olmuş bir krizi anlatıyor. Başka birinin hatalarından dolayı cezalandırmak. 3 tık diyoruz. Başka madde var mı? Hayır. Ruhun tepkisi kaçıncı çeyrek? 4. Kaçıncı madde? 9. Ruhun tepkisi dışsal travmatik bir olay sonucu ruhun kendini yeniden yapılandırması. Affetme eksikliği etkiyi olduğu yerde tuttu. Hemen 3 tık yapıyoruz. Arınmadayız. Kaçıncı çeyrek? 1. Kaçıncı madde? 5. Arınma, kaldırılan etkilerin, biraz önce konuştuğumuz ve kaldırdığımız etkilerin yerine olumlu niyetleri koymaya yönelik kolaylaştırıcı işler. Birlikte kolaylaştırıcıları alacağız. Kendini tamamen Tanrı'nın lütfuna açacağız. Tamamen Kendimizi tamamen Tanrı'nın lütfuna açacağız. Birlikte dua edeceğiz yani. Var olan her şeyin yaratıcısı. Kendimi senin lütfuna açıyorum. Ve yaşamımın yeniden kurulmasını talep ediyorum. Öyle oldu. Başka arınma var mı? Evet. Kaçıncı çeyrek? 4. Kaçıncı madde? 4. Birlikte şimdi bir çalışma yapacağız. Biraz önce kaynağımız atamızdı. Kayıp bir atamız. Bilmediğimiz, adı anılmayan, konuşulmayan. Şimdi onu bir ışık olarak, bir yüz olarak hayal etmek zorunda değilsiniz. Bir nesne olarak. Bir ışık olması daha mantıklı. Bir ışık olarak hayal edebiliriz. Ve onunla el ele tutuşuyoruz şimdi bu kayıp atamızla. Birlikte şimdi bizi dönüştürecek muhteşem bir ışığa, kaynağa, dönüşüm ateşine doğru yürüyoruz. Birlikte keyifle bir dönüşüm ateşine, yeniden yaratım ateşine yürüdüğünüzü hayal edin. Yürüdük, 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 yürüdük içinde. Arındığını hissediyoruz. Arındığımızı hissediyoruz. Ve 3 tık. Başka arınma var mı? Hayır. Çözüm sağlandı mı? Evet. İşleme süresi var mı? Hayır. Bir gün olacak bu durumda. Devam eden seans var mı? Hayır. Ev ödevimiz var mı? Evet. Kutsama var mı? Evet. Birlikte ev ödevimizi alacağız. Bir zaman vermediği için bir gün boyunca bu çalışmayı, bu çalışmayla ilgili hissettiğiniz şeyleri kimseyle paylaşmıyoruz. Hissettiklerimizi paylaşmıyoruz. Elbette videoyu paylaşabilirsiniz. Orada sıkıntı yok. Bize bir gün yapacağımız bir ödev geliyor. Kaçıncı çeyrek? 2. Kaçıncı madde? 7. Ödevimiz sevgili dostlar, biriyle konuşmak. Ama seansımızı konuşmayacağız. Çok enteresan, çok kolay da bir ödev geldi. Şimdi kim olduğunu, kimle konuşmak istediğinizi ruhunuza, yüksek benliğinize sorun. Ruhum, şu an kiminle konuşmak istiyorum? Kişiyi bulduk. Diyelim ki kuzeniniz, babanız, halanız, bir arkadaşınız. Onunla seanstan çıktıktan sonra buradan biri, birlikte yaptığınız biri de olabilir. Konuşacaksınız. Seansla ilgili değil, herhangi bir şekilde konuşacaksınız. Konuşma. Ödev ödevimiz bu. Çok garip ama bu. <laughs> Sorgu yok. 3 tık.
Kutsama alacağız birlikte. Kaçıncı çeyrek? 2. Kaçıncı madde? 7. Birleşme, kendinden, Tanrı'dan, eşten, aileden gelen sevgiyi kabul etme. Burada sadece aldık, kabul ettik. Başka var mı? Evet. Kişinin otorite ve gücünün geri gelmesi, kendine güven, ayağa kalkıp sorumluluk alma cesareti. Aldık, kabul ettik. Çok güzel değil mi? Başka var mı? Kutsama. Evet. Beslemek, sevgi ve duygusal desteği alma ve verme yeteneği. Aldık, kabul ettik. Efendim, 3 tık. Hadi bir kapama duası yapalım birlikte. Her arınmayı gerçekleştirene teşekkürler. Gözlerimizi kapattık. Tepe çakramızdan, başımızın üstünden bir ruh yıldızı hayal ediyoruz. Bu ruh yıldızı tepemizden, o tepe çakradan, taç çakradan içimize yavaş yavaş Yaradan'ın sevgisini akıtıyor. Onun içinize akmasına, ilahi hattınıza, beden devanızın ilahi hattına, tüm çakralarınıza doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine, hizalamasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına, onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel, ruhsal bedenlerinizi doldurmasına izin verin. Şimdi Tanrı'ya, meleklerinize, öğretmenlerinize, rehberlerinize teşekkür edin. Birlikte edelim. Yaradan, meleklerim, öğretmenlerim, rehberlerim, teşekkür ederim. Yüksek benliğim, onun yüksek benliği, beden devam takımım, beden devamın takımına teşekkür ediyorum. Ve derin bir nefes aldık, bıraktık. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektrik ve manyetik bileşenlerin dengelenmesini, stabilize edilmesini talep ediyorum. Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakasına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. 3 tık. Efendim şifa olsun, keyif olsun, güzellikle gelsin. Oldukça enteresandı. Çok üzerinde düşünmeye, konuşmaya ihtiyaç yok dedik ama bazı atasal aktarımların, özellikle bu atanın bilinmeyen, kayıp, adı anılmayan, konuşulmayan, yad edilmeyen bir ata olması da muhtemel. Bu atanın yaşadığı deneyimle ilgili ve doğru, düzgün, kibar, güzel ilişkiler kurmaya dair ondan da bize aktarılan inançlarla ilgili, değil mi? Hak etmiyorum, düzgün bir ilişkiyi hak etmiyorumla ilgili bir farkındalık yarattı gibi görünüyor. Biz burada temizledik, şifalandırdık inşallah.
Ve öyle oldu. O zaman keyifle, güzellikle, farkındalıkla, Merkür Retro, retrolar, bu enerjiler hepsi keyifle, güzellikle gelsin, hediyeleriyle gelsin. Bir de madem ilişkiler konuştuk, bu videoyu bir prosesle, Access prosesiyle kapatalım. Kendimle nasıl bir içsel ilişkiye sahibim? Efendim sorduk, bıraktık. Başkalarıyla nasıl bir içsel ilişkiye sahibim? Yine sorduk, bıraktık. Evren bize sonsuz olasılıklarıyla bu içsel ilişkiyi göstersin. Sevgiler, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.